Tokyo yakınlarındaki bir evde önce yaşlı bir kadın intihar etti. Ardından oğlu yalnızlıktan hayatını kaybetti. Cesedi tam 10 gün sonra bulundu. İşte o evde tam 20 kez geceleyen bir adam var. Hem gayrimenkul danışmanı hem de hayalet avcısı Kazutoshi Kodama. Gece 10'dan sabah 6'ya kadar kameralar, termal cihazlar, ses kayıtları ve elektromanyetik ölçümlerle evi inceliyor. Amaç, evin ruhlar tarafından rahatsız edilmediğinden emin olmak. Kodama eğer hiçbir olağanüstü aktiviteye rastlamazsa, evde hayalet yoktur sertifikası veriyor. Japonya'da böyle geçmişi olan evler uğursuz mülk sayılıyor. Cinayet, intihar ya da cesedin günlerce bulunamaması evi psikolojik olarak kirli hale getiriyor. Bu nedenle alıcı bulmak da epey zorlaşıyor. Çünkü Japon kültürüne göre ruhlar öldükleri yerlerde kalabilir. Bu da o evi kiralamayı düşünen biri için psikolojik bir baskı yaratıyor.